YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bir haftalık aranın ardından yine sizlerle birlikteyiz. Tempolu bir program olacak. Bugün olduğunca hızlı ve seri konuşmaya çalışacağım. Tüm arkadaşlarım uyarıyorlar. Akın, YouTube televizyon gibi değil, kısa konuş, öz konuş, az konuş diye. Tamam. YouTube kanalıma e, abone olmanız gerekiyor. Abone olmak için de lütfen YouTube'a arkadaşlarınıza Akın Çiçek yazdıktan sonra abone ol butonuna basıp e, takip tuşuyla birlikte e, tümü ibaresiyle o zil işaretine dokunmanız gerekiyor. Bu hafta neyi konuşacağız? Yaklaşık iki aydır, üç aydır takipteyiz efendim. Kimin takibindeyiz? Yanlış yapanların, hata yapanların, bu şehrin, bu ülkenin kamu malına, bu şehrin doğasına, bu şehrin beytül malına kim e, göz dikiyorsa, elini uzatıyorsa onların peşindeyiz demiştik. Zaman zaman belediye oluyor bu. Zaman zaman maden ocakları oluyor bu. Zaman zaman kamu kurum ve kuruluşlarındaki yetkililer oluyor bu. Ama bir türlü müsaade etmiyorlar ki ülkemizdeki güzellikleri konuşalım. Mesela yayına girmeden önce duyduk ki dolar beş liraya inmiş arkadaşlar. İnandınız mı? İnanmadınız. Ben de inanmadım. Efendim Euro T L ile aynı paraya gelmiş. İnandınız mı? İnanmayın arkadaşlar. TÜİK açıkladı. Enflasyon yüzde üç. ikiye indirmeye çalışıyorlarmış. Efendim TÜİK açıkladığı için inandınız mı? Tabii ki inanmadınız. Ee, yakında asgari ücretliye verilecek olan zam şimdiden tartışma e, konusu oldu. Ama beş bin lira dahi verilse bu enflasyonda, bu hayat pahalılığında iki kişilik bir aile asgari ücretle, tek bir maaşla geçinebilirler mi? Peki bin beş yüz lirayla iki bin lira arasında emekli maaşı alan sevgili büyüklerimiz geçinebilir misiniz? Soruyorum size. Sizin maaşınız da on bin lira olacakmış. İnandınız mı? Tam yayına giriyorduk. Ben de inanmadım çünkü böyle bir şey yok. Arkadaşlar ülkemizde garip şeyler oluyor. Her gün neredeyse her ürüne zam gelirken içtiğiniz kahvenin paketinin yirmi liraya, poponuzu sildiğiniz tuvalet kağıdının yüzde yüz arttığı bir memlekette önümüzdeki günler çok çok daha kötü vahim olaylara, ekonomik çıkmazlara, gıdada ve bir takım belli başlı ürünlerde krize doğru gittiğimizin göstergesidir. Umalım, ümit edelim. Yukarıdaki siyasetçilerin kendi aralarındaki iktidarından muhalefetine kadar çirkin dil, üslup, edep ve benzeri tavırların artık olmasını istemediğimiz, mecliste birbirine terbiyesiz, hayvan ve benzeri ifadeler kullanan siyasetçilerin, bakanların, iktidardan muhalefete kadar milletvekillerinin birbirine hakaret eden, ayrıştıran karıştıran görüntüler vermemesini diliyoruz. Umalım, ümit edelim. Ama maalesef bunları yine önümüzdeki haftada, ondan sonraki haftada göreceksiniz. Efendim geliyor gelmekte olan, gidiyor gitmekte olan ama olan yine vatandaşa oluyor. Durum bu. Vakit e, şu anda durum ülke içinde, şehrimiz insan içinde çanlar kimin için çalıyor? Çanlar gariban, cebinde parası olmayan vatandaşı için çalıyor diyoruz. Fındık üreticisinin durumu daha dramatik. Herkes fındığını e, ucuz, haraç, mezat erkenden sattı. Niye öyle bir algı yaratıldı ki fındık para etmeyecek, bu sene zaten dolar da artmayacak algısıyla ihtiyacı olan birçok vatandaş fındığını gitti, bir kısmı devlete, bir kısmı da tüccara, ihracatçıya bıraktı. Efendim dolar olmuş on dört lira şu saat, şu an itibariyle. Hani üç dolar yirmi sentti bizim fındığımız. Efendim hesaplıyoruz on dört, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk iki. E bu hesaba göre kırk beş lira fındığımızın olması gerekirken şu anda duyuyoruz özel piyasada fındığın yirmi dokuz buçuk lira, otuz lira olmasına sevinir hale geldi neredeyse fındık üreticisi. Vay bu memleketin haline diyelim ama olan yine garibana oluyor. Olan yine çiftçiye oluyor. Olan yine memura oluyor. Olan yine asgari ücretli oluyor. Olan yine benim esnafıma oluyor. Efendim yandaşlar parayı götürüyor. Bir takım kişilere havadan para nasıl veriliyor ya da nasıl kazandırılıyor? İşte geçen hafta bunun bir iddiasını dile getirmiş idik. Efendim bir çakıl ocağı meselesi, Ordu Şehir Hastanesi'nin çakıl ocağının, çakıl işinin yapıldığı ve bu işle ilgili bir takım teknik hataların yapıldığı iddiasında bulunmuştuk. Bu konuda Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel'i göreve davet ediyoruz demiştik. Sayın Tuncay Sonel'in isterdik ki aslında efendim kendisiyle telefonla görüştük programdan sonra, telefon açabilirsiniz, bu konuyu bizden dinleyebilirsiniz demişti. Üzerinden bir hafta geçti Sayın Valim. Bugün de telefon açtık, görüşme isteğimizi bildirdik. Şimdi de bir kez daha kamuoyu adına Sayın Valim soruyoruz. Bu malzeme şu anda Ekşi İnşaat üzerinden Trabzonlu bir kardeşimizin firması olan Gümüştaş Beton ve onların taşeronları bir başka Trabzonlu e, Araklı'dan bir firmanın yaptığı bu e, taş, çakıl, beton malzeme işiyle ilgili olarak bu malzemenin çıkartılması ile ilgili resmi prosedür doğru mudur, değil midir?
Ve bu malzemenin bedeli efendim kime ödeniyor? Hangi kuruma ödeniyor? Yani bu firma bunu on kilometreden sonra mı alıyor, önce mi alıyor sorusu hala gündemde kalmaya devam ediyor. Bu malzemenin bedeli kime ödeniyor? Nasıl ödeniyor ve bu malzemenin dereden çıkartılmasındaki usul nedir? Yani birileri burada kontrol ediliyor mu, ediyor mu? Ve en önemlisi de malzeme çıkartılırken çıkarılan malzemelerin miktarının tespitini kim yapıyor? Neye göre yapıyor? Nasıl takip ediliyor? Sevkiyatla ilgili hala kamuoyu bu soruları soruyor. Efendim e, çok büyük bir iş, çok önemli bir iş. Ekşi İnşaat yapıyor Sayın Süleyman Ekşi ve Ordu Valisi Sayın Tuncay Sonel bizi bu konuyla ilgili aradılar. Eyvallah, ama bu soruların cevabını e, tekrar söylüyorum. Yani bekliyoruz kamuoyu adına. Bir de e, bunları yüz yüze geldiğimizde bize ve bunu merak eden buradaki insanlara sorunuz. Bakın işte Eyüplü Köyü, Ordu'nun yedi kilometrelik bir mesafesinde hangi kamu yararı düşünülerek Ordu'nun derelerinden, teknik e, usulü bize açıklamayın arkadaşlar. Ordu'nun derelerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın emri olduğu halde e, niçin malzeme çıkartılıyor? Hangi usule göre çıkartılıyor? Bunu anlatmanızı, e, izah etmenizi, kamuoyu karşısına çıkarak bunu belgelemenizi istiyoruz. Ama tekrar söylüyorum, iki hafta sonra sanırım Sayın Süleyman Ekşi de gelecek. Kendisiyle de yüz yüze görüşeceğiz. Eğer uygun cevapları, doğru cevapları, kamuoyunu bize doğru bilgilendirici cevapları alırsak da eyvallah, bir şey demeyeceğiz. Ama şu anki haliyle, şu anki şekliyle yanlış yapıldığını düşünenlerdenim. Hata yapıldığını düşünenlerdenim. Hem Sayın Ordu Valimiz Tuncay Sonel'in hem de Ekşi İnşaat'ın sahibi Sayın Süleyman Ekşi'nin alt birimlerindeki ekiplerle ve ekip arkadaşlarıyla arkadaşlar biz bir yerde hata mı yapıyoruz diye sormaları lazım. Arkadaşlar, ihalenizde yazmayan çakıl ve kum garantisinin kurumlar üzerinden verilen e, taahhütlerini kabul etmiyoruz. Bize göstereceğiniz bir taahhüdünüz, belgeniz var mı? Yani bu ihale alınsa size buradan şu kadar çakıl, şu kadar kum çıkartılacak e, garantisini size kim verdi? E, nerelerde görüşme yapıldı? Kimler görüştü? Bunları biz biliyoruz ama açıklamak istemiyoruz. Bunu da söyleyeceğiz. Yine maalesef Ordu Büyükşehir Belediyesi'ndeki o malum isimler sizlere bu izinleri verdi diyelim. Efendim, e, Ordu Spor meselesi var. Ordu Spor geçtiğimiz günlerde e, bin dokuz yüz altmış yedi Ordu Spor önemli bir sponsorluk anlaşması yaptı. Ordu Spor Token diye okunuyor değil mi arkadaşlar? Evet, Ordu Spor Token ön satışlar KriptoVaps'ta borsasında başladı. Ee, sanırım yüz liralık bir e, bu paradan alıyormuşsunuz. E, bu parayı da bir altı yedi ay satmıyormuşsunuz. Tahmini iki üç milyon ordulu olsa yani bir otuz trilyon lira gibi bir parayı altı ay burada tutmak gerekiyormuş. Aynısını Giresunspor'da yapmış. Başka takımlarda yapmış. Umarım e, Ordu Spor'a katkısı olur. Umarım Ordu Spor'a faydası olur. Her iki Ordu Spor da bizim yapılan güzel işleri tasvip ediyor, onaylıyoruz. İnşallah katkısı, faydası olur. Ordu Spor bin dokuz yüz altmış yediye her iki kulübümüze de, ismi Ordu Spor olan her iki kulübümüze de bu hafta sonu oynayacakları maçlarla ilgili başarılar dilerken Fatsa Belediyespor ve Ünyespor bin dokuz yüz elli yediyi de unutmayarak bu takımlarımıza da kolay gelsin, başarılar diliyoruz. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Kusura bakmayın. Evet, çakıl meselesini takip edeceğiz Sayın Sayın Valim, Sayın Süleyman Ekşi. Ordu'nun kumu çakılı bizim için önemli. Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler, teleferik beş aydır altı aydır çalışmıyor. Onun yerine bir milyon iki yüz bine tramvay alacaksınız. Onun yerine gezi otobüsü alacaksınız. Ee, saçma sapan bir sürü projeye milyonlarca lira harcayacaksınız. Sonra da tek faturayı e, tek bir şahsa keseceksiniz. Yine olan bizim ordulu bürokrat kardeşimize oldu. Ee, bu kardeşimizi yine kendi yaptığınız, ekibinizin yaptığı bütün hataları şirin göstermek için kamuoyunun önüne atacaksınız. Yok öyle yağmasanın böreği. Burada başarı nasıl size advediliyorsa, başarı nasıl sizin isminizle anılıyorsa başarısızlığa da sahip çıkmanız gerekiyor. Peki teleferikle ilgili bu kadar hata, bu kadar sıkıntı varken, ki teleferikle ilgili başka bir iddia daha var. Teleferiğin asıl o e, zincir başka bir mekanizmasında sıkıntı olduğu söyleniliyor. Hala teleferik çalışmamışken bugün Ordu dediğinizde Ordu Boztepe çıkıyor ve arkasından teleferik çıkıyor. Böyle büyük bir skandalın altındaki o şımarık, o küstah bazı kendini bilmez yöneticilerinizi görevden almayıp onları pofpoflayacağınıza olan bizim gariban ordulu bürokratları oluyor. Bu ne aymazlık, bu ne şaşkınlık, bu ne bu kadarına da pes doğrusu dedirtecek türden bir yönetim anlayışıdır. Ama sizin, ama sizin ekibinizin yaptığı hataları Sayıştay, devletin en büyük kurumu belgelemiş. Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler, cevap verin.
Şov yapar gibi ekranlara çıkıp da şunda başarılı olduk, bunda başarılı olduk. Ya sanki Sayın Hilmi Güler'i izlerken şunu fark etmiyor musunuz? Ya biz acaba bu şehirde değil de başka bir yerde mi yaşıyoruz? Bari bir de şu ulusal kanallara çıktığınızda ya ben utanıyorum. Ordu, marka şehir, büyük şehir Ordu derken oradan bir kaz görüntüsü geçiyor, ördekler geçiyor, koyunlar geçiyor. Vallahi anlamakta zorlanıyorum ama Sayın Hilmi Güler kamuoyu adına lütfen şu okuyacağım yazıya bir cevap veriniz. Hani sürekli çıkıyorsunuz, yazıyı ekrana alayım. Hani sürekli ekrana çıkıp da şey diyorsunuz ya, Ordu çok güzel, Ordu'da dedikodu e, aldı başını gidiyor. Sayın Hilmi Güler, makamınıza gelen herkese Ordu'daki dedikodudan bahsediyorsunuz ama iki dakika geçtikten sonra siz başlıyorsunuz efendim gıybete. Yapmayın etmeyin. Benimle olan ziyaretinizde bile sizinle birlikte aynı partide siyaset yaptığınız belediye başkanlarının sizinle ilgili ne düşündüğünü ya da arkanızdan kuyu kazdıklarını, sizin için hasta dedikodusu çıkardığını siz bana sordunuz mu sormadınız mı Sayın Başkan? Ve hala da her gelen S T K başkanına benzer şeyleri efendim orada dedikodu yapılıyor, dedikodu yapılıyor deyip arkasından siz bu lafları duymak istemiyor musunuz Sayın Başkan? Lütfen beni al görüntüden şu yazıyı şimdi size ve tüm kamuoyuna soruyorum. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde yolsuzluk iddiaları gündeme geldiğinde eleştirilere belge getirin diyerek yanıt vermişti sevgili Başkan Mehmet Hilmi Güler. İstediği belgeleri getirdik Sayın Başkan. Sayıştay da önünüze koyuyor. Aha da size belge Sayın Başkan. Sayıştay anayasal bir kuruluş ve bu belgeyi size vermiş Sayın Başkan. Bu belgeyi dikkatle inceleyin Sayın Başkan. Bu belgeyi incelediğinizde yedinci, on dördüncü bulgu ve belgeler kısmında nerelerde hata yaptığınızı, nerelerde yanlış yaptığınızı bir bir size sıralamış. Ha sıraladığı bir önceki dönemin sıkıntıları değil. Şimdi kamuoyu karşısına geçersiniz. Bir önceki dönem yok Seyit Bey'in döneminde şöyle yapıldı. Yok efendim Kazım Türkmen'den geliyor bu borçlar. Yok efendim Fikret Türkmaz şöyle yaptı derseniz. Bakın Sayıştay iki bin on dokuzda da uyarmış sizi, iki bin yirmide de uyarmış. Devam ediyorum yazıya. Evet, görevi devletin ve belediyelerin tüm kamu kurumlarının her açıdan denetlemesini yapmak olan ve hesap ve harcamalarını incelemek ve bunları tek tek rapor haline getirip meclis başkanlığına sunmak olan Sayıştay'ın iki bin yirmi yılında Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ait raporu kamunun nasıl zarara uğratıldığını ve Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde işlerin nasıl bir usulsüzlükle yapıldığını kanıtladı adeta. Sayın Başkan, Sayıştay söylüyor bunları, biz söylemiyoruz. Sayıştay neredeyse nereye el atsa hepsinin altından sorun çıktı. yirmi bir B maddesine göre yirmi yedi kez pazarlık usulüyle alım yaptı Ordu Büyükşehir Belediyesi. Evet, tekrar ekrana ver beni Yağız. Bakın tekrar soruyorum. Sevgili Başkan, yirmi bir B usulüyle, bunu size milletvekilleri söyledi, biz söyledik, söylemeye devam ettik. Şimdi diyeceksiniz ki bütün C H P'li belediyelerde böyle yapıyor.
Ya adrese teslim, el insaf başkan. Belediyedeki herkes biliyor. Yanınızda çalışan yüzlerce personeliniz rahatsız. Adrese teslim, bu işlerin, bu hallerin yapıldığını biliyoruz. Bütün restorasyonlar, bütün destinasyonlar, bütün peyzajlar aynı isimlere adrese teslimle yapıldı ve milyonlar kimlerin cebine nasıl aktarıldı? Biraz imardan, biraz mimardan, biraz müteahhitten, efendime söyleyeyim biraz emlakçıdan, biraz falanca yerdeki ikinci kattaki ofisteki adamlardan, paraların nasıl çantalarla, paraların nasıl telefonlarla gittiğini hepsini biliyoruz Sayın Başkan. Katil Uşak, katil yanınızda. Şu anda isminizi de Ordu'nun namusunu da Ordu şehrinin biraz imar üzerinden, biraz da başka konular üzerinden paralarının nasıl çalındığının, çırpıldığının hesabını ben söylemiyorum. Sayıştay söylüyor. Bakın işte belediye çok sayıda ihaleyi de parçalara bölerek doğrudan temin yoluyla aynı şirketlere verdi. Üstelik bunu da zorunlu olduğu kamu ihale kurumunun uygun görüşünü almadan yaptı. Yani kamu ihale kanununda belirtilen limitlere uyulmadı. Sayın Başkan çıkıp da ondan sonra Ordu'da başka şeyler, e, hikayeler anlatmayın bize. Her şey çok güzel. Ya insan biraz utanır Sayın Başkan. Her tarafa Ordu'nun turizm şehri olacağını söylüyorsunuz. Ya bu mu Ordu'da turizmi tanıtmak? Ya mevcut teleferiğe sahip çıkamadığınız gibi Ordu'nun en çok kar eden, doluluk oranı en yüksek olan Çambaşı kayak tesisini devrettiniz. Kimlere hangi anlaşmalar adı altında devredildi? Tartışılacak çok konu var Sayın Başkan. Yani süre yetmiyor, çok konuşuyorsun diyorlar ama belediye birçok sayıdaki ihaleyi bu şekilde yaparak hata yaptı. Üstelik bunu yanlış yaptı ve e, limitlere uyulmayarak yaptı. İşte raporda doğrudan temin yoluyla yirmi iki B yönetiminin de bir ihale usulü olmadığını ve özel bir alım yöntemi olduğu açıklanarak idare ihtiyaçlarını belli limitler dahilinde bu yöntemlerle karşılayabilir dedi. Bakın arkadaşlar, kamu zararı Sayıştay tarafından belgelendi. Yazıyı alalım. Orbel, Ortur, Oryaz. Şu altı tane iştirakın bana ekrana getirmeni istiyorum. Bakın Sayıştay diyor ki, süre yetmeyecek bunları okumaya. Yine çok uzun uzun burada okuyacağım. iki bin yirmi yılında gelirler bir önceki yıla göre artış göstermiş. Yani şimdi burada bir sürü rakamlarla sizleri boğmak istemeyeceğim. Ama bir tablo var. Sadece o tabloyu verip onun üzerine konuşmak istiyorum. Evet. Bakın burada bir hesap hatası olabilir. Bu, bu paralar evet belediyenin kasasında gözüküyor olabilir. Orbel, Ortur, Oryaz. Buralardaki yönetim kurulundaki arkadaşlar aynı zamanda hem büyük şehirden hem de bu yönetim kurulu üyeliğinden maaş alıyorlar. Çift maaş alıyorlar. Sizin işçiniz, sizin çalışan teknikeriniz, sizin personeliniz bugün Bir takım mobbinglerden dolayı rahatsızken şu yönetim kurullarında çift maaş alanlar ellerini vicdanlarına koysunlar. Önümüzdeki hafta ben mi açıklayayım, siz mi bırakırsınız arkadaşlar? Çift maaş alanlara sesleniyorum. Hem Orbel'den maaş alıp, hem Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden, hem Ortur'dan maaş alıp, hem de Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden maaş alanlar. Ortar, Oryaz, Oren A Ş. Kimler ne kadar alıyor? Buradaki hesap hatalarının e, açıklamasını Sayıştay yapmış. Ama buradaki en büyük skandal şu. Bir önceki döneme nazir ederek demiştiniz ki efendim çok büyük bir borçla aldık demiştiniz. Borcun faizi şu kadar demiştiniz. Görünüyor ki şu anki e, önümüzdeki sene ödeyeceğiniz faiz sizin o hiç para harcamadık dediğiniz rakamların aslında bir buçuk iki katrilyonlara evet ulaştığını göstermekte. Hiç borcumuz yok, birçok borç ödedik demenize rağmen Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni ne kadar çok borçlandırdığınızın bir belgesidir. Sayıştay söyledi, ben de bir kere daha söyleyeceğim. Bir belediye ancak bu kadar kötü yönetilir. Bir belediye ancak bu kadar basiretsizce yönetilir. Bir belediye ancak bu kadar hizipleştirilir. Bir belediye çalışanı ve birçok belediye çalışanı şu anda huzursuz, gergin, tedirgin ve maalesef gelen gideni arattı demekteler. Üzülerek sizin adınıza şunu söylüyorum. Yatacak yeriniz yok.